Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> şey oynayacağız. Minecraft oynayacağız. Tek blok oyunun adını o oyunun adını çektiğim videoların toplamında söyleyeceğim. Yani çektiğim videoların o, bu video like alırsa ya da şey olursa tek blok arkadaşlar. Oyun ama ben birazcık kasıldım. Ana benim benim yaptığım inek büyümüş. Ben bir tane ineğim vardı benim. Yavruydu. Büyümüş. Onu besledim. Ben bakayım hele benim var mı şeyim? Neyden yapılıyor? Buğday. Bu ne yapılıyor? Yap. Minik dostlarımız için. Bekle sana vereyim biraz. Besle. Besle, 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 besle. Büyüdü. Ee. Ve evet, küçük bir yavrumuz daha oldu. Onu da büyütelim. Büyü, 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 büyü. Büyümedi daha. Büyü, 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 büyü. Büyüdü. Evet. Ama bunlar büyüdü. Bunlar besleyebilir miyim? Evet. Yok. Besleyemiyorum o zaman. İşimizin başına. Şurada bir şey yapayım. Taş kazma yapacağım. Tamam, şimdi taş kazma istiyor. Taş kazmaya çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Aha elmas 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 elmas. Mod olduğundan arkadaşlar bu şey gibi gözükebilir. Bazen kutuda düşüyor. Kutudan bazen güzel şeyler gitti çıkıyor, bazen kötü şeyler. Anlamadınız değil mi ne dediğimi? Türkçem bozulmuş benim kaç gündür ya. Kaç tane tavuğum oldu benim ya? Hmm, benim bir sürü şeyim var. Şunu alayım şuradan dostum. Aa, koydum buraya. Bakalım böyle. Ee, şunu al. Bekle. Bu adanın adına Village Adası koyacağım çünkü çoğunlukla toprak kullandım.
Tamam. Haydi. Tabletimde de bir hesap vardı. Ama, ama nasıl birse bozuldu. Burası ne diye sorarsınız, burası şeydir arkadaşlar. Gelin buraya, gelin gelin gelin, hepiniz gelin. Gelin içeriye gelin. Şimdi bu bir sana. Bu iki sana. İkiniz böyle yavrum, bu sana. Bu sana. Seni büyüteceğiz. Tamam, artık tavuk sürümüz oldu. Bir tavuk sürüsü. Kaş kaş. Şuraya bak. Ben şeyime göstereceğim. Benim şeyim. Ya aga be oğlum. Yok kişi ya. Üzülmüş. Seni çok seviyorum ya. O benim kardeşim, ben onu kardeş olarak sayıyorum. Sakın kimseye söylemeyin kardeşim olduğunu ha. Kızarlar bana. Düşüyordum. Aha sandık. Çekilsene oradan canım benim. Ne düştü içinden şimdi? Bir şey düşmüş. Tamam. Şimdi bir stek yapacağım. Meşale. Tamam. Buralar biraz aydınlansın değil mi? Aydınlan aydınlan etraf. Uy çok güzel oldu. Aha koyun da geldi şimdi. Ne güzel. İçeriye de biraz aydınlattık ha. Misin video videosu çekilmeyeceksin diye düşündüm. Ama videolar çekilmiyorsun abi. Çekilir misin yani benim? Benim sandık yapmam lazım. Vallahi de billahi de.
Sandık. Hayır. Ben bunu atayım şimdi iki dakika canım. Canım, güzel hayvanım. Na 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 na. Burada iki tane dubrek var, dubrek. Şimdi bunu açıyoruz. Gereksiz olanları koyuyoruz. Ha bekle. Bunları at, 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 at. Kalacak bunu koy. At, at, at. Allah. Kolum çok ağrıyor ya. Aha bekle bekle. Burada var mı? Altın demir var. Burada. Şunu da koyalım çünkü bu işe yarar. İşte. Bunlar benim şeyimdir. İhtiyacım. Arkadaşlar sizi kırmıyorum. Kolum ağrısa bile beni çekerim derken olmaz. Nerede? Ben koymuş muyum şeyimi? Nerede? Hah, burada. Ne yumurtlamış. Ay. Ana. Üçüncü elmasla. Şanslı gündeyim. Biraz bunu kullanacağım. Ana. Yine bu çözdü. Neler çıktı? Bunlar. Bu ne ara doldu ya abi? Üç tane oldu. Sen sistem karım heyecanım. Heyecanım. Gülüşlerine hayranım. Sensiz sistem karım heyecanım.
Allah. Ne oluyor? Ben böyle kaçacağım. Anında şu geldiğinden çok güzel. Güzel şeyler toplandı. Bunlar lazım. Bunları alacağız böyle. Yap. Şunu yap. Üstüne mecburen şeyle yapacağız. Aha. Üstünden geçtim. Tamam, kalanları da şey kullanalım. Ay çıkma lan çatıya bir daha. Üzgünüm ama senin yumurtanın birazcık olması. Üst, üst. Niye çıktı, ben onu alamıyorum. İyi yumurta senin miydi, bana ne? Ne? Ana öbür şey nerede inek? Ha. Evet, bulamadım.
Neyimiz? Bakalım neler var derken bir tane daha elmas. Derken bir tane daha elmas. Bunları biriktireceğim ben. One, two, three, four, five, seven, eight, nine, ten. Evet. Ay yanlışlıkla. Özür özür. İkisi de ana. Kendiniz beni dövmeye. Ama artık yetti. Sizden bıktım. Sizi öldüm. Sizde yün var. Bekle bir hele. Şunu elimden. Ben şeyimi almam lazım benim. Nerede? Kalacak beyinde bu. Ana bak. Tamam. Kaslığımız. Araba to the other side. Gelgen ölüyor. Kalkanımız artık var. Yani bizim... Sen de biraz deri alabilir miyim? Rica ederim. Bekle, rica ettim ama. Teşekkürler. Benim biraz yemek yapmam lazım. Derken şurada burada. Koş, elleri boş ver. Elleri boş ver. Ben de yalan yok seninim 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 ya. Lafım olur darajına vur beni.
Ana iki tane elmas bulmuşum bu sefer de. Aşırı şanslıyım. İki elmas. İyi. Kim yok. Bekleyin bana. Oy. Bugün amma şanslı bana. Beş tane. Oh my god. Bunlar piştikten sonra altını alacağım. Altın. Bu kırılana kadar böyle bir şey yapmayacağım. Ana. Bismillah. Buna bu sefer bununla vuracağım. Ne geldi? Eşkıya geldi. Ya. Tamam. Altı. Burada. Böyle. Bekle hele be. La benim ne kadar şey varmış. Abi bir stek toprağım var. Hemen alanı büyütek. Bir stek ne ya abi? Tamam. iki bin elli yılında Z kuşağı ben bunu çıkartayım. Mesela işte bir enerji, biz enerji gidiyorum atalarıma alerjimin umurumda değil. Anneniz ikinci Allah lütfene bitmeyen bu enerji. Böyle. iki bin iki yüz iki altı.
And I belong to the side. Bilo bilo at the side. Seni kılıçla kırıyorum ben o kadar sevmiyorum ki. Seviyorum. X P, X P. Aferin. Bu arada ikinci bölüm gelsin mi isteyenler yorumlardadır. İyi. Roblox'ta velet yoktur. Minecraft'ta neredeyse hiç velet yoktur. Ama Çile ama Brawl Stars çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım. Ama lollipop kötü olabilir ha. Dikkatli olma. Niye? Şu anda bir stek alalım. Uşak yazsın işte pardı sotir. Uşak ya siz fison işte pardı sotur. Su. Beş diyoruz. Ne? Hemen gelelim buraya. Bunları loppa. Yedik. Yedik. İşte bu. Çıkınca böyle oluyormuş böyle. Tamam mıyız? Yok değiliz. Turkish bilmem ne ki. Nokia Nuki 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 Nokia. Sadece şu an iki tane var. Neden? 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 And you belong to the other side. Side was the number.
Aha, yine geldi adamım. Kardeşim sana bir tane şöyle. Ah. Ne çıktı? Çubuk. Bu başka. Stadyumu. Aa. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bu ne alaka?